Arkadaşlar biz bir şey yaptık.
İçeride Lego yapmayı öğretiyorlar diye yormadım ben.
Stella'dan bana bir mesaj gelmiş. Boston'a geldik. Saatlerimiz 12 civarı. Şimdi biz yemek yiyecek bir yer bulalım. Sonra vloga döneriz. Buraya geldik. Gir. Buyurun efendim lütfen. Ha, İnsanlar kendi siparişlerini kendi veriyorlar galiba. Seçmeye çalışıyoruz şimdi. İçeceği ortak alacağız ama bunlar Starbucks'ta olanların aynısı bazıları. Çünkü şu ortadaki Dragon Fruit olan yeni geldi Starbucks'a. Ama ne alsam bilemedim. Ne alacaksın?
Ben Shake Burger, Spicy Fry.
Can you split the bill please? Şimdi size bir şey söyleyeceğiz. Biz İstinye Park'ta, biraz bana yaklaşman lazım. İstinye Park'ta da Shake Shack var. Biz orada çok fazla yemek yedik ve orada hep aynen okulumuza yakın.
Okulumuz yakın olduğu için.
Orada hep işte ekranda diğer Shake Shack'lerin fotoğraflarını gösteriyorlardı. Bu arada Shake Shack değil, Shake Shack değil mi?
Şak şak.
Onun fotoğraflarını gösteriyordu. New York'ta bir tane Madison Square Park'ta bir tane var ve biz sürekli ona bakıp abi bir gün gider miyiz, bir gün gider miyiz falan diyorduk. Hala gidemedik ama şu an Boston'a giderek bence.
Yaklaştık yani. Yaklaştık.
Aynen Boston'a giderek hani arada 3 saat fark var.
Okyanusu geçtik en azından.
Evet, uzun yolu geldik. 10 saat uçak.
4 saatlik otobüs yolu kaldı.
O da hiçbir şey yani. Boston'a yani New York'a da gider. Yani bir sonraki durak. Ben bunu yaptım diyeceğim. Madison Square, New York'ta o Shake Shack yine alacak ama şimdi Boston'dakinden keyfimize bakalım. Ne kadar tuttu bu arada? 30 dolar tuttu. 15-15 bölüştük.
Normal yani. Burada fast food klasik yani 15 dolar, 15-10 bandında geçiyor.
İçeceği ortak aldık. Aynen yani onun aşağısında bir şey yok. Ama böyle 20 dolara da çıktığın zaman da artık iyi bir yerdesindir yani.
Aynen. Restorana giriyor 20 dolar.
Aynen. Şimdi biz kaçıyoruz. Sonra görüşürüz. Bu video bence uzun bir video olacak. Uzun bir vlog olacak. Çünkü Provincetown'daki gibi olmayacak.
Böyle öyle gözüküyor evet.
Aynen. Hadi görüşürüz o zaman. Yemek gelmeden önce telefonlarımızı bir şarj takalım dedik. Burada her şey mi güzel olur arkadaşlar? Prizde USB girişi var, Type-C girişi var, normal priz kafası girişi var. Ben Türkiye'de nereye gitsem sürekli kablomu getirip kafamı unuturdum. Ama burada öyle bir problem yok çünkü direkt USB'ni takabiliyorsun. Sadece kablo taşıman yeterli. Bu da böyle bir bilgi. Artık yemeğe kaçıyorum. Tamam, her şey de o kadar iyi değilmiş. USB prizi çalışmadı. Nedenini bilmiyorum. Ama düşüncesi güzel.
Aynen, denemişler yani en azından. Denediklerini bilmek güzel.
Değil mi? En azından yani atılım yapmışlar o yüzden. Biz şimdi powerbank kullanalım en iyisi.
Ben turuncu patatesi çok seviyorum. Turuncu soslu.
Kajun.
Kajunlu. Burada da spicy patates gördük. Spicy ben sürekli baharatlı diye aklıma kalmış. Spicy acı demek aslında. Adama söyledik, hatta 50 cent daha fazla verdik. Gittik spicy aldık. Bir geldi. Bu nasıl acı ve biz ikimiz de acı sevmeyiz.
Cehennem gibiydi ya. Hala geçmedi yani.
Buram acıyor yani, acıyor. Şimdi outlet'e gidiyoruz. Yani Boston'a gelip oranın güzelliklerini gezmiyoruz. Gezeceğiz.
Süsleme ya. Peki süsleme.
Yani popüler kültür yani. O yüzden TJ Maxx. Şimdi Boston'ın en ünlü yerlerinden biri olan,
TJ Maxx'teyiz. <laughs>
yani gittiğimiz her şeyde TJ Maxx ve Marshalls'a girmek zorundayız. Çünkü
Girmezsek ölecekmişiz.
evet ve ucuz yani. Ve outlet ve biz J1'ız.
Sakin ol. Sakin ol.
Hadi beni kendime getir, kendime getir.
Geldin mi?
Hayır. Ya ben zaten size TJ Maxx turu yapmak istiyordum. Bir dakika şöyle konuşayım. Al gitsin diyorum ben.
Aklım yok.
15 dolar bu kalsın. 15 dolar Tommy yani. Ki burada Tommy pahalı burada da. Neyse, telefonu da çok ucube gibi tutuyorum. Burası Boston ve buranın TJ Maxx'i daha büyük ve hani daha çok çeşit var aslında ve daha çok şey kalmış olabilir diye düşündük. Bugün TJ Maxx turu yapamam. Ama önüme gelen böyle güzel gördüğüm şeyleri paylaşırım. Çünkü bu vlog bir Boston vlogu ve ben TJ Maxx turu yapıp vaktimi harcayıp telefonumu da dolduramam. Çünkü hafızam yok. Mesela şimdi şunu gösteriyorum. Columbia. Al git. Buradan al git. Ben böyle arkası çok baskı şeyler sevmem. Ama Michael Kors düz. Şurası Adidas'a benziyor bir tık. 20 dolar. Şu marka mesela ÖSYM markası. 13 dolar. Gayet güzel. Bakalım bakalım mağaza da böyle. Oo. Yaz tatilini üstünüze taşımak istiyorsanız işte bu. Aradığım gömlek. <gasps> Mert, sana hediye buldum.
Adidas.
17 dolara Nike. Eğer şey olmak istiyorsanız, PT olmak istiyorsanız birebir. Ya da spora gitmeye hevesleniyorsanız birebir. Bunun lacivertini ve siyahını da gördüm.
McFit Dojo olmak.
Evet. Bu diyor ki ben Adidas'ım diyor. Bağırıyor yani. Adidas'ın kendisinde 25 dolarmış. Burada 11 dolar. Mesela Tommy'nin normalde kendisinde 50 dolar olan tenis eteği 20 dolar. Güzel de. Sonra mesela burada Under Armour var. 13 dolar. TJ Maxx'ten çıktık ya. Ya alışveriş yapamadık sadece.
O kadar, o kadar, o kadar heyecanlandık yani.
Tut.
Yok. Yani şehirdekiler ceyvanlardan daha muhtaçlarmış bir şeylere. Hiçbir şey bırakmamışlar. Hemen yanımızda Marshalls var. Marshalls mı? Marshalls mı? Bir şey. Ona bakacağız.
Bu da yerin altında mesela çok enteresan tasarım. Birini yukarı birini aşağı.
Lütfen bize yolu gösterin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şöyle böyle alalım size.
Teşekkür ediyorum.
Bu da bir diğer bit pazarı.
Evet.
Hani çöpçülük yapacağız böyle. Aralarda bir şey kalmış mı kalmamış mı? Genel olarak kalmamış oluyor.
Tamamen burada gerçekten aralardan bulmak gerekiyor yani.
Evet, tamamen boş iş yani. Bir tane şort bulacağım diye deli gibi debeleniyorsun.
Kesinlikle bu arada. Marshalls daha çok beğendik. Herschel's bir tane marka.
Herschel.
Ne?
Herschel. Herschel.
Herschel.
Şimdi çok güzel bu arada. Ama rengi benlik değil. Ben çok sevmem kahverengi tonlarını.
Bir şey söyleyeceğim. Çok vintage bir kahverengi ama.
Evet.
Ve bu 40 dolar. Hiçbir şey. Ben çok beğendim bunu. Kısasını almak istiyorum. Bu ne kadar? 5,5'a düşmüş. Gayet iyi. Başka ne çorap gösterebilirim? Fila marka mesela çorap göstereyim. 7 dolar. İçinde kaç tane var? 12 tane var oha. İyi bence baya. Bu 40 dolar. Skechers. Buradaki bütün Skechers'lar indirime girmiş. 40 dolar olmuş.
Şimdi burada bu videoyu izleyen insanlar şey sanacak böyle hani ne kadar çok çeşit var diye de biz böyle sabahtan beri geziyoruz ve böyle bir iki tane buluyoruz böyle, o yüzden bunlar yani, yoksa hiçbir şey yok yani onun haricinde.
Doğru bir tespit. Bir tane bak şurada Adidas gördüm. Bu Superstar'lar TJ Maxx'te de çok vardı.
Bu da fena değil.
Ne bu?
İyi bak.
Göster fiyatını. Yazıyor üstünde.
Fiyatı 35 dolar.
40 dolar bu. Mesela Puma 40 dolar. Şimdi çok tatlı bir çorap buldum. Bu renk, bu renk. Ve yeşil de vardı. Yeşil de var. Ha, şurada. Böyle rengarenk. Tam da benim sevdiğim bu. Çok uzun da değil, bilekte. Ama çok tane var yani. 6 tane var. Ben başka marka da çorap da alırdım yani.
Çok tane ne ya?
Yani <laughs> 6 tane alırsam benim çorap ihtiyacım bitecek.
<laughs>
O yüzden bir de 10 dolar. Bilemedim. Şimdi bu marka Türkiye'deyken delirdiğim bir markaydı. Ve Marshall'sa sanırım kullanım tarihleri daha çok yaklaştığı için çok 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 daha ucuza satıyorlar. Mesela şu maske normal fiyatı 12-13 dolar Target'ta. Şu an 5,5 dolar ve ben bunu alacağım. Çünkü neden olmasın? Marshall'sı da beğenmedik.
Evet, artık şimdi Amerika'nın gerçek yerlerine gezeceğiz.
Foot Lockers gibi.
Yani daha tam Foot Locker gerçek bir ama ilk defa bir Amerikan markasına gideceğiz, outlet olmayan yani.
Burada konser gibi bir şey var herhalde.
Mert'le az önce beyzbolun ne kadar kötü bir spor olduğuna bahsettik. Zaten baksanıza. Stadyum gibi bir şey bile yapmışlar. İki tane sandalye koymuşlar. İnsanlar belki canını çeker oturur izlerler diye. Yani o kadar ilgi çekici değil. Neyse bunu geçelim.
Ama bizim iş yerinde bir arkadaşım var. Çocuk liseye gidiyor 16 yaşında. Ama golf takımında mesela. Golf oynuyor. Golf diyorum ya. Bunların hepsi şeyde. Beyzbolla alakalıydı. Beyzbol yani mesela. Beyzbol oynamayınca kulağa havalı geliyor mesela bir tıktan, bir çıtırdan.
Beyzbolla Amerikan futbolu aynı şey mi?
Hayır.
Tamam bunu koymayacağım.
Çok <laughs> koy koy.
<laughs> Neyse. Şimdi biz Foot Locker'dan da çıktık. Her şey bize bir tık pahalı geliyor. Çünkü bugün Apple'a uğrayıp kendimize minik sürprizler yapma gibi bir düşüncelerimiz var. İçimizden geldi. Yani ikimiz de diyoruz ki olursa olur, olmazsa olmaz. O anki
Aynen. O an mesela böyle Apple Watch'ı gördüm. Vay canına dedim mesela.
böyle koluma falan
<laughs> Aha, koluma kendi kendine takılmış diyeceğim mesela.
anne bir anda olmuş anne ya ben bilmiyordum falan olacak. O yüzden çok da hani bir şey beğenmediğimiz, böyle mükemmel beğenmediğimiz takdirde almayacağız. Ki bu da hani Work and Travel'ın bütün
Şimdi videonun 10 dakika sonrasını ben tahmin edebiliyorum. Arkadaşlar mükemmel beğendik diye böyle saati falan gösterdik.
olacak ya. Neyse. Neydi onun adı? Abi insanlar kasaya geliyorlar. Saatiyle Apple Pay ile ödeme yapıyor. Saatiyle telefonda konuşuyor. Teknoloji bu kadar ilerlemiş. Benim Türkiye'm. Türkiye'min insanı. Niye bu kadar geride kalsın diyorum ben.
Bu sahne biraz cringe oluyorum ben de.
Olsun, sorun değil. Ama bu arada ben burada çok milliyetçiyim. Kasaya gelen baklavanı alan herkese ama ya. Kasaya gelip baklava alan herkese işte bu nerenin biliyor musun? Bak Greek deme, ağzını yüzünü kırarım falan filan diyorum yani. Böyle Türk kavgaları ediyorum. Neyse işte biz Boston'da ne yapacağımızı araştırmadık ki normalde bu benim hiç huyum değildir. Yani gittiğim yere önceden işte nereye gidilir, nereyle işte neye binilir, neye inilir bunu hep araştırırım boşuna etmesin diye. Ama bir tık şey oldu, aniden oldu bizim gidişimiz. Bu gidiş değilmiş, çıkıştan giriyormuşuz. Ondan sonra biz hafta gideceğiz zannediyorduk ama ev sahibim bugün gideceğini söyledi. Biz de okey dedik yani.
Boston'a gelme fırsatını kaçıramadık.
Oo. Kapatıyorum, bir saniye story çekeceğim. Biz bir yerde durup Washington mı? Ha, bunların başkanıydı değil mi? Biz bir yerde durup fotoğraf falan çekildik. Buna çok vakit harcadık. Benim telefonum hafızası bitti. Acil kendime telefon almalıyım belki bugün.
<laughs> Anladım.
<laughs> İhtiyacım var. Ondan sonra. Bu arada
Bu telefon belki geldi mi acaba?
ben gigabyte alabilirim.
iCloud mı?
Evet.
Onun için Apple'a gitmene gerek yok ki.
Ve sanırım ben bunu yapıyorum zaten 50 TL'ye. Ya da 5 TL mi öyle bir şey.
50 TL çok olur. 5 TL falan da belki.
5'li bir şey. Neyse işte şimdi biz 4 saatimiz var otobüsümüze. Yani çok vaktimiz yoktu aslında aslında. 7 saatimiz falan vardı. Akşam 7'de şeyimiz var.
Dur.
Ay dur.
Nereye gidiyoruz biliyor musun?
Şuna bakmam lazım.
Ne diyordum? Akşam 7'de otobüsümüz var. Şimdi nereye gidiyoruz Mert?
Şimdi South Bay'e geçiyoruz. Orada mağazalar falan var. Nike var, Apple var.
Ne kadar Amerika'da para kazansam bile asla giremeyeceğim o markalar dizisi. Şurada ileride de var. Uuu, kim bu? Go girl. Dinliyoruz.
Burası J1 bölgesi olarak geçiyor. Rolex, Chanel falan böyle tüm ucuz markaların mağazaları bulunuyor.
Find light in the beautiful sea. I chose to be happy.
Bu ne Mert? Bir fikrin var mı?
İçeride Lego yapmayı öğretiyorlar diye yorumladım ben. En iyi şef gözüyle.
Bence de. Çocuk işi.
Aynen.
Hadi gidelim. Biz zaten Lego yapmayı biliyoruz değil mi?
Aynen, ben çok iyi yaparım Lego.
Gerek yok.
I knew that we'd become one right away.
Şimdi Nike'a geldik. Deliriyoruz yani. Her parçaya mı bayılırız be? Ve erkekte bu kadar çok parça var. Kadında yok. O kadar güzel şeyler var ki. 45 dolar. Bu şapka bana çok yakıştı. 30 dolar. Mert'in elindekiler çok pahalı ama üstünde görmek istiyoruz.
Bunu bir deneyeceğim şimdi ya.
Onu bir dene. Şöyle bir kombinimiz var.
Abi dayanamayıp giydim de hata yaptım ya. Şimdi çok içimde kalacak.
İşte bu ışık daha güzel.
Güzel oldu yani. Dışarı çıkarınca bile okey yani.
Pantolon çok güzel bu arada ya.
Pantolon çok güzel.
Tişörtü almasak içimizde kalmaz ama ben hayatımda ilk defa...
Bu tişört Trendyol'dan da çözerim de.
Pantolon çok iyi. Bir dön bakayım etrafında.
Pantolon çok iyi.
Delirtici güzellikte.
Pantolon güzel oldu. Pantolon çok güzel oldu.
Neyse next hadi.
Kapıyı kapat.
Havlu kumaş ama ikisi toplam 85 dolar. Yani bilemiyorum belki sen ne düşünüyorsun?
Yani parasının değeri gibi gelmedi bana.
Evet biliyorum ben bugün bir vlog çekiyordum. Unuttuk. Biz bugün Boston'ı hiç gezmedik. Biz Boston'ın turisti değiliz. Biz Boston'ın yerlisi olduğumuz için
Aynen yani bir de şey.
haftada 10 kere geliyoruz. O yüzden hani turistik yerleri gezmek yerine biz alışveriş yerlerini gezmeyi seçtik.
Ha, alışveriş yaptınız diye sorun. Hayır.
Hayır. Alışveriş de yapmadık. Ama çok paramız olduğu için şimdi de nereye geldik?
Nereye geldik? Apple'a geldik. Elmaya geldik.
Dırırırıt dırırıt. Şimdi Apple'a giriyoruz.
3 katlı bir bina. Şöyle boydan al binayı. Boydan çek.
Ya benim...
Senin sanat anlayışı bambaşka. Ön kamerayı aşağı indirip
Ama bak bana böyle tatlı gülümseme, seni alırım yoksa, tamam mı? Şimdi ben bunu almayayım da ne yapayım şimdi? Söyle.
yanımda yat.
Gerçekten bu arada almayayım da ne yapayım?
Bunu alacağım.
Alacağız yani. Çünkü ihtiyacım var. Almak zorundayım. Yani almazsam annem eve gelme dedi.
Şimdi madem Boston'ı gezmiyoruz, size biraz Apple'ı tanıtalım dedik. Apple'da şimdiden bu öğrenci indirimi olayı başlamış. Yazıyor her yerde hatta, bak yazıyor, diyor ki eğer Mac veya iPad alırsan diyor ve kolej öğrencisiysen 150 dolarlık gift card alıyorsun diyor. Buraya da geldik. Bunun fiyatını sormadım ama bu 169 mu 149 mu? Bu da ondan 10 dolar daha fazla. Çünkü o bununla beraber şarj edilebiliyor. Diğeri sadece kabloyla şarj ediliyor. Öyle. Ben şu an Mert'i Apple Watch almaya ikna etmeye çalışıyorum. Bro.
Abi yok mu iPad'le alıp çılgınlar gibi Angry Birds artı Fruit Ninja nostalji günü yapmamız?
Temple Run'ı unuttuğun için hak etmiyorsun sen.
Aa, Temple Run da vardı. Ama ben Subway Surf karakteriydim.
Biliyorum.
Ben oydum yani.
Temple Run 2. Büyüktür Everything.
Maalesef ben Subway Surf.
Büyüktür Everything mi?
Cringe girl ya. Feyza Hanım çok yoğunsunuz bugün.
Yetişmem gereken mailler var.
Unuttum Feyza Hanım.
Maillere giriyordum maillere. Maillere giriyorum.
Mailinize giriş yapmamışsınız Feyza Hanım daha.
<laughs> Evet, Stella'dan bana bir mesaj gelmiş.
Oo Feyza Hanım adınızı John olarak mı değiştirdiniz? <laughs>
Çocukları 3 gün boyunca tatile götürüyorum.
Stella telefonu da beni benden aldı.
Ne, sen ne diyorsun? Stella mı diyorsun yani? İspanyol musun? Onu mu kastediyorsun?
Mi amor diyorum ben direkt.
Arkadaşlar biz bir şey yaptık.
Aldık saatlerimizi.
Yani ben bir 50 saatte aldım. Mert hemen yani siyah siyah alıp çıktı. Bir tık sıkıcı bir insan. Ben daha rengarenk aldım.
Erkek oğlu erkek oğlu.
Şunun aynısını aldım yani. İçimizden geldi. Bunu hak ettiğimizi düşündük.
So if you're
Bütün Boston'ı alışverişe ayırıp sadece bir saatle Boston'dan çıkmamıza ne diyorsun?
Sana yazar diyorum.
Niye bana yazıyor canım? Allah Allah.
Her şeyin problem çünkü.
Az önce Mert'le bu vlogu yayınlayıp yayınlamamak hakkında konuşuyorduk. Çünkü gerçekten Boston namına hiçbir şey yapmadık. Ama yani çok da turistik bir gezi olmasına gerek yok. Yani Boston vlogu deyince siz Boston olduğu için mi izliyorsunuz? Yoksa evet, Boston olduğu için izliyorsunuz. O yüzden özür dilerim bu video beklentilerinizi karşılamadıysa. Yani bugün yaptığımız hiçbir şey yoktu açıkçası. Çünkü yeni para kazanmaya başladığımız için onun motivasyonunu almak için kendimize bir şeyler alma derdine düştük bugün. Çünkü gerçekten hani öbür türlü ilerlemiyor. Sadece kazan kazan, sürekli para kazanma derdinde olmak ve bunu harcamamak o kadar da güzel bir şey değil. O yüzden mesela Apple Watch alarak aslında hani kendime alım gücümü kanıtlamış oldum. Hani bu kadar gün çalışarak sen bunu yapabiliyorsun. Bak artık bir Apple Watch'un var. İşte Türkiye'de bunu almak bu kadar zordu. Burada bunu almak bu kadar kolay diye kendimi daha iyi motive ediyorum. Mesela çalışırken bunu ben aldım yani. Kendim sahip olduğum bir şey artık. Yani ne bileyim, onun farklı bir motivasyonu var. Bunu elde ettik. Bugünün biraz amacı oydu. Yani biraz delirdik aslında mesela. Hani para kazanıp harcayabilme kapasitemizi fark edince.
O yüzden çok turistik bir Boston bile olmadı. Zaten Boston'da yapılacak çok fazla şey de yok açıkçası. Ve yapılacak şeyleri de yaptık yani. O mesela alışveriş yaptığımız yerlerin hepsi onun ünlü turistik yerleriydi. İşte ne bileyim bir parkı çektim mesela. O park burada. Orası da Boston'ın turistik bir yeri. Yani New York'un Central Park gibi. Bu da şehrin ortasında minik bir park. Başka mesela Harvard'la MIT'ye gitmedik sadece. Onu da yani bir sonraki... Onu da bir sonraki geldiğimizde yaparız yani. O kadar da acelesi yok. Zaten Harvard'ı görüp moralimi bozmak istemiyorum. Aa bak, gemi şeklinde otobüs. Bakın gemi. Tabii altını görmüyorsunuz ama. Neyse işte yani yapılacak o kadar da şey yok. Sadece işte Cape Cod'dan sonra bu kadar merkezi ve işte ne bileyim şehir gibi bir yere gelmek. Bir de üstelik mimarisi de çok güzel. Her şey kiremit renginde, daha böyle eski vintage duruyor. Güzel hissettirdi. O yüzden yani günümüzü çok Boston turistiyle geçirmemiş bile olsak ben güzel bir gün geçirdiğimi düşünüyorum. Sonuçta kendime bir şey de aldım. Uzun zamandır istediğim bir şeydi. Öyle yani bu vlog bir tık saçma oldu ama şöyle diyelim. Biz zaten istiyoruz ki Boston bizim artık gündeliğimiz olsun. Alıştığımız bir şey olsun, bir rutinimiz olsun. Boston'a gelip buna alışmak istiyorum. O yüzden Boston'ın devamı gelecek. Yani sadece bununla bitmeyecek. Ben bunu part 1 olarak yayınlayacağım. Çünkü birkaç kere daha geldiğim ve vlogunu çektiğim bir yer olmasını istiyorum buranın. Daha da detayını da görüp size de göstermek istiyorum. Sadece alışverişten ziyade. O yüzden şimdilik Boston bu kadar. Biz otobüsle döneceğiz Cape Cod'a çünkü ev sahibim iki iş gibi döndü zaten. Şu an saat 7'ye denk geliyor. Biz de durağa gitmeye çalışıyoruz. Sonrasında otobüsüme bineceğim, evime döneceğim. Bugün başka da bir şey yapmayacağım. Ama zaten siz bu videoyu 2 hafta sonra falan göreceksiniz muhtemelen. Çünkü benim daha yayınlamadığım bir Provincetown vlogum var. Bir de bugün sabah gittiğim bir ucuz market turum vardı. Onu da yayınlamadım. Öyle çok konuştum. Belki bu da videoyu uzatmak için bir taktikti. Öyle diyorum.
Sinsisin.
Öyleyim.
Sinsi.
O yüzden şimdi videoyu kapatsak mı? Bitsin mi?
Bence otobüste sen böyle manzara fotoğrafı falan çekeceksin. O yüzden video çek. Bence bir otobüste kapatmak daha mantıklı.
O yüzden şimdilik ben hani kapanış konuşmasını yapmış gibi olayım ama araya bazı videolar daha girecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki görüş
Tamam.
ve hala sen bir YouTuber değilim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen bana abone olun, videomu beğenin ve benimle güzel yorumlarınızı paylaşın. Ben gerçekten tanımadığım insanlardan böyle güzel yorumlar gelince çok mutlu oluyorum. Hatta şu an en son yayınlanan videom, konuşma bitmiyor fark ettiysen. Amerika'daki işte ilk günlerimin olduğu bir video. O video şu an ilerliyor. Her gün bir 1000 daha izleniyor ve şu an 4000'e yaklaştı. Neden bu kadar izlendi bilmiyorum. Herhalde şu an keşfette dolanıyor.
Ve ağladığım bir sahne vardı orada. Aslında bunu çekerken bir tık utanmıştım. Yani çünkü insan ağlarken niye video açıp çeker? Ben o sırada bir paylaşmak istemiştim kendimle bu durumu. Ama sonra YouTube'a koydum yani dedim ki daha samimi olur diye düşündüm. Ve insanlar da bu samimiyeti hissedip bana çok güzel geri dönüşler yazdılar. Bir tane bile kötü yorum görmedim. Hani hepsi sağ olsunlar işte ne bileyim ağlamamam gerektiğini, bu kadar takmamam gerektiğini söyleyip bana moral verdiler ve Instagram'daki yakınlarım da bunu yaptı. O yüzden o videodan beri daha motive hissediyorum, daha güzel hissediyorum. Ve açıkçası YouTube'a içerik çıkarmak için artık daha heyecanlıyım. Çünkü sanki tanımadığım bir sürü insan da bunu bekliyor gibi hissediyorum. Umarım bekliyorsunuzdur. Başka da diyecek bir şeyim yok. Şimdi otobüse gidiyoruz. Otobüsten, ay burada ışığı daha güzel. Keşke buraya yürüseydik. Neyse. Otobüse görüşürüz. Kapat hadi 1, 2, 3. Bunu bir türlü başaramadık bir hadi bir. Aynen de.
Bu sefer açılışı da yaptık.
Şükür. Şimdi artık videoyu kapatıyorum. Çok uzun konuştum biliyorum otobüse gelirken.
Evet, ben de Feyza'yı uyardım bu konuda hani. Seni atlayacaklar videonun için.
Bu arada ışık çok kötü ya. Ben bu ışıkta video çekmek istemiyorum.
Bak dükkanını kapatacağım diye girdiğim poz bu.
Hayatımın güzelliği bu arada. 4 yıl önce almıştım.
Neyse.
Neydi onun adı? Artık söylüyorum. Biz 7'ye aslında aldık. Yani otobüs biletimizi ama 7.30 gibi geldi ve biz bayağı bir korktuk ama aldığımız bilet 3 ay geçerliymiş, yani açık bilet gibi bir şey.
Evet, dönüşü gideceğiz yani. Ben tam Feyza'ya kavga edecektim hani senin fotoğrafların yüzünden kaçırdık yine diye. Bana 30 dolar ver yoksa canını alırım falan dedim ama gerek kalmadı.
Neyse işte.
Aramız da bozulmadı.
Biz şimdi otobüsteyiz. Kendisine merkeze gidiyoruz. Sonrasında da oradan başımız çaresine bakacağız. Böylelikle de günü kapatacağız. Birkaç tane yol videosu... Aa,
Şimdi benim saçlar da fena yalnız ha.
harbi sen sarışınlaştın.
Ya nereye mi çekeceğim?
Gözlerim bal gibi.
Bu kızın kısa boy, aramızdaki boy farkı sıkıntı yaratmaya başladı ya.
Neyse. YouTube kanalı benim kanalım.
Ama benim saçlarım çok güzeldi.
Neyse. Herhalde birkaç tane yol videosu izleriz. Herhalde birkaç tane yol videosu koyup videoyu da artık kapatırız. Fark ettiyseniz videonun başlangıcını ve bitişini yapmaya başladım. Çünkü artık profesyonel bir YouTuber'ım.
Bravo, bravo, bravo. Alkışlayamıyorum, elim dolu.
Neyse. Getir elini. Ha. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Bu ne çok teşekkür etme şekli ya. Yalvardı resmen.
Çok teşekkür ediyorum. Ne olur beni izlemeye devam edin.
En içten dileklerimizle.
Lütfen beğenin. Eğer beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz bunu da yapabilirsiniz.
Beğenmediyseniz beğenmeyin yani. Beğenmemezlik yapmayın yani. Gidin kapatın videoyu yani.
Yorum yapmanızı çok seviyorum. Lütfen yorum yapın.
Evet, yorum yapmanız bu kızı çok motive ediyor. Ona ben de şahidim yani.
Teşekkür ederim. Mert doğruladıysa yorum yapabilirsiniz.
Bana okuyor hepsini tek tek.
Bu kadar.
Benim onayım olmadan olmaz.
Evet.
Diyeceklerim bu kadar. Burada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Mert, seni takip etsinler mi?
Benim hesabım kapalı yani, tanımadığım için takip kabul etmem büyük ihtimalle. Ben anonim takılıyorum biraz daha.
Neyse, Mert takip etmeyin. Adını da yazmıyorum senin.
Ronaldo girişi atıyorum şu an.
Neyse, beni takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
When the sunshine will shine together, told you I'll be here forever.